Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Şimdi yine güzel bir replay ile karşınızdayım. İkisi de Türk oyuncu. Açılmış. Arkadaşlar ikisi de Türk oyuncu. Kabal yirmi yedi versus Fatih Özyolu karşılaşmasını sizlere sunacağım. Ayarlarımızı yapalım. İkisi de gerçekten profesyonel oyuncu arkadaşlar. Ee, biri mesela Kabal yirmi yedi daha çok komboyu oynuyor. Yani bunu ben biliyorum. Kazanmaya da oynuyor ama daha çok komboya. Biraz daha böyle keyif tarafında. Fatih Özyolu daha çok kazanmaya oynuyor arkadaşlar. Daha çok böyle yani ben combo işte şu bu hareket çok önemli değil. Kazanayım geçeyim diyor. Ama dediğim gibi ikisi de çok iyi oyuncu. İkisinin de şimdi e, açıldı mı? Ha, ekran gelmiş. İkisinin de maçını şimdi yayınlayacağım. Maçı ben de izlemedim. Sadece sonucunu görüp e, size paylaşıyorum. O zaman şöyle yapalım. İyi seyirler diliyorum. Hemen açılışımızı yapalım. Evet, açıldı. Hadi bakalım. Herkese iyi seyirler arkadaşlar. İkisi de Ryu aldı. Oha, bu ne lan? Ryu bu kadar tutulur mu? Yemedi. Çok iyi. Güzel tuttu. Güzel. İkisinden biri tak tak çekecek ama dur bakalım. Öyle gibi hissettim. <laughs> Ulan var ya, ben bu işi biliyorum ya. <laughs> İkisinde de çünkü o var yani. Her an böyle biri işte adu atacak, diğeri tak tak çekecek. Bakalım. Güzel. Bilerek mi yaptı, yanlışlıkla mı düz zıpladı bilemiyorum. Yorumlara kendisi yazar. Fatih arkadaşımız. Çıtır çıtır çıtır.
Ayak oyunları çok zor ya şu Ryu Ryu. Yani yönetmek harbiden prof işi bence yani. Güzel. İkisi de çok akıllı oynuyor. Güzel güzel, çok iyi. İkisi de çakal. <laughs> İkisi de çakal abi. Bak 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 bak. Evet. Abi nasıl bir oyun? Herhalde double oldu. Fatih zaten bıraktı sanırım double olur diye ama <laughs> Kabal sanki öyle <laughs> saldırmaya devam ediyor gibi geldi bana ama dur bakalım. Güzel. Ryu tutmak da ne bileyim ya. Ryu'ya Ryu tutmak böyle şey geliyor bana. Ulan nasıl tutulur lan Ryu diyorum hani. Demek ki oluyor. Oo, köşeye aldı. İyi geçti lan içinden. Güzel. Evet, Fatih Özyolu bir sıfır önde arkadaşlar. Bu arada kanalımı takip etmeyi ve tüm bildirimleri açmayı unutmayın. Aşağıda görünüyor. Mutlaka ama mutlaka tüm bildirimleri açın arkadaşlar. Abi siz ga-, gayl mı tutuyorsunuz sürekli böyle bir tutma şekli? Hayırdır ya? Güzel. Güzel combo. Oo. bir bir Kabal yirmi yedi bir Fatih Özyolu bir şu anda arkadaşlar. Ne dersiniz? Çekişmeli gidiyor değil mi? Bence şu an oyun yüzde elli yüzde elli. Yani şu anda ikisinin de hakkını yemeyeyim. Tam olarak yüzde elli yüzde elli.
Oo, oo, oo. Kabal bir agresif oynadı. Bir, bir şeyler yaptı ama dur bakalım. <laughs> Fatih de yemezdi aslında bu, bu hareketleri. Ne oldu? Dur bakalım. İzleyelim. Çok ani oldu. Tersine geçti. Aa, bu ne lan? iki bir Kabal yirmi yedi önde. Abi ben şu tutma olayını Ryu Ryu aslında çok yemeyeceğini düşünüyorum. Beklemiyorlar mı acaba öyle bir şey? Hani nasıl olsa tutmaya gelmez diye ama yok abi. Geliyor yani. Şu konuda Bison'la g-, şey gayet sıkıntılı. Yani çok rahat tutuyorsun ikisini de. Ama Ryu Ryu bakalım. Oha lan, artık birbirinin dibine giriyorlar adamlar. O nasıl bir şey lan? Bak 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 bak. İkisi de çakal, ikisi de. Güzel. Güzel. Ayak oyunları çok iyi abi. İkisinin de çok iyi. Aa, of. Bak bu güzeldi. Buna bir şey demiyorum. Ya tutmadığı zaman hoşuma gidiyor abi. Güzel yerde güzel çekti. Tutsaydı alkışlamazdım. Oha, bayılmadı lan. Aa. Kesin bayılması gerekiyordu. Abi bu ne? Of. Evet abi, değişik bir oyun oluyor bu şu anda. üç bir şu anda Kabal yirmi yedi önde arkadaşlar. Çok iyi. Çok iyi abi. Bazı kombolara çok iyi diyorum arkadaşlar. O hareketler zor olduğu için öyle söylüyorum. Bilmeyen arkadaşlar için o geçişler gerçekten zor.
Çok iyi. Kandırdı, güzel. Aşağıdaki tuşlar çalışıyor değil mi? Ha, çalışıyormuş. Şimdi bak. Hiç basmıyor sandım da. Abi şu çok kötü ya. Direkt ters ya. Şey, ee, yakalamasın abi, bitiriyor ya. Direkt bitiriyor. Güzel. Güzel. Her şey olabilir abi, her şey. Bir yakalamaya bakar, ikisi için de söylüyorum. Kabal köşeyi aldı Fatih şu anda. Köşeler çok büyük sıkıntı ya. Fatih püskürttü. Abi şu ayak... Oha! Oha! Güzel can aldı. Ve maç skoru dört bir arkadaşlar. Şu anda Kabal yirmi yedi dört, Fatih Özyolu bir. Bakalım. Ryu Ryu oynamak, ya adam adam oynamak her zaman zor abi. Bunu biliyorum. Güzel. Bu sefer Fatih yaptı o taktiği. Sen tutarsan ben de tutarım lan dedi. Çok iyi. Ya beğeniyorum abi. Bu böyle hareketleri beğeniyorum. Bana böyle hareketlerle gel. Tutacak mı lan acaba? Hissettim sadece. Başka bir şey yok. Çok iyi, çok iyi. Orada başka bir şeye vurulmazdı biliyor musun? Of. <laughs> Oğlum olaya bak. İkisi de var ya cebelleşiyor şu anda. Güzel. İkisi de cebelleşti orada ya. Vallahi billahi. O uzak seri tekmeden sonra ancak tak tak vurabilirdi. Başka da bir şey vurmazdı. Adam ha tekme vururdu ama havaya doğru havada kalırdın yani.
Güzel. Onu sakat yerde Ryu yemez. Çok iyi. Mükemmel abi. Mükemmel. Evet, dört iki. Şu anda Kabal yirmi yedi önde. Fatih bu maçı aldı. Oo. Zangief'e döndü Kabal. İlginç. Kabal'ın böyle huyları var. Birdenbire Zangief'e dönüyor. Ama amacını bilmiyorum. Mesela hani bir adamla birini yenemezsin, yenemezsin. Sonra mesela başka adam alırsın ama o öyle yapmıyor. O bir kere yenilse direkt adam değişiyor mesela. Öyle huyları var. Zangief de çok iyi oyuncu biliyorsunuzdur. Bakalım. Tutamadı. Çarpıştılar. Oha ulan tutacağı yer tutamadı ha. Normalde Kabal orada kesin tutar biliyor musun? Abi yine tutamadı. Lan ne oluyor? Fatih gavura vurur gibi vuruyor yemin ediyorum. <laughs> Güzel güzel. Güzel. Fatih vitesi taktı böyle altıya falan taktı tahminim o. Ama Kabal çok hareketli çıkamadı sanki. Yine tutamadı. Normalde hiç kaçırmayacağı yerler ha. Güzel. Güzel. Tutamadı. Neyse bakalım oyunu izleyelim. Oha lan. Elinin son şeyiyle vurdu be. Ha, güzel. Tut, şu an tuttu. Evet. Yani bakalım şu el bitsin de. Oo. Bu çakallık. Bu hareket çakallık abi. Normalde orada direkt tutar Zangief ama işi garantiye alıyor. Vuruyor. Tutmayı garantiye alıyor. Adam da orada tutacağı aklına gelmiyor tahminimce. Ya da gelse de şey yapamıyor. Kaçamıyor oradan. Oğlum Zangief'i tutmak ne lan? dört üç. Evet arkadaşlar. İlginç ya. Mesela Kabal, Kemal arkadaşımız yüzde olarak öndeydi. Yani dört bir olduğunda bence yüzde altmış beşe yüzde otuz beşe indirmişti oyun şeyini, e, farkını. Çıkarmıştı, özür dilerim. Mesela niye Zangief'e döndü? Şu an onu düşünüyorum.
Çok iyi. Güzel. Çok iyi. He, çakala bak. Of. Ya şuradan çıkma olayı çok iyi ya. Oha. Oha. Güzel. Ama mesela şey düşündüm. Yani orada mesela kaçırdım lan. Ne- nereye söyleyeceğimi kaçırdım ya. Köşe tarafla ilgili bir şey söyleyecektim. Neyse oyunu izleyelim abi. Bak şurayı çok iyi yapıyor ya. Ben mesela orada kolay kolay of oğlum sıkıştı köşeye, dur bakalım ne olacak. Bitti mi? Tutamadı mı? Tutmadı mı? Her an bitebilir. Oha! Oha! Oğlum iyi kaçtı Fatih. Oha! Of oğlum. Aa! Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Vallahi çok iyi. Yani iki üç yer kaçırdı. Kabal çok çok rahat bit- bitmişti aslında yani. beş üç bitmişti muhtemelen maç. Ama Fatih de kurnazlık yaptı. Yedirmedi yani maçı. Helal olsun vallahi. Diyorum ya, motora taktığı zaman Fatih böyle şeyler oluyor. altıya taktı yani. <laughs> Yani evet. Güzel. Çok iyi. Ya Zangief'in tutmalarını çok seviyorum bu arada arkadaşlar. Hoşuma gidiyor yani. Zangief'le o yüzden ara sıra oynuyorum. Evet. Evet. Aa, çok iyi. Bayıldı lan. Helal olsun valla. Evet. Maç dört dört abi, dört dört. Bakın arkadaşlar. Fatih Özyolu birdi. Kabal yirmi yedi dörttü. Fatih Özyolu tık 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 tık. Şu an dört dört yaptı ve çok önemli. Helal olsun. Kabal yine e, Zangief'le oynamaya devam ediyor. Bakalım. Oha! <laughs> Abi var ya, alkış alkış. Çok iyi. Oğlum oyun başlarken tutmak ne lan? Çok iyi. Abi Fa- Kabal fena baskı yapıyor ama Fatih de o da çakal. Kolay kolay yemiyor yani. Aa. <laughs> Güzel. Bakalım.
Güzel. Oha! O da sana da oha lan. Güzel vurdun. Abi orada çok sıkıntılı var ya, orada Zangief kapabilir biliyor musun? O mesafede kapar abi. Köşeye alıyor Çakal Fatih şu anda. Çıkartmayacak oradan abi yani. Olacak olan o, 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 çok iyi. Ya köşeye alıyor çünkü başka türlü Zangief'i yenmek çok zor abi. Köşeye alacağım, başka türlü ne yapacaksın yani? Ortada adam şey gibi yürüyor. Kaya kaya yürüyor sanki yani üstüne. Fatih boşluk bekliyor şu anda. Kabal'da mesafe bekliyor ki kapayım diye. Güzel. Güzel kaçıyor ya. Güzel kaçıyor, güzel. Yani Zangief'i tutmak mesele olduğu için helal olsun diyorum Fatih'cim yani. Kolay değil abi. Onun hazırlıklı olması lazım tutmaya ama demek ki hazırlıklı değil. Oo, oğlum orada tutardı. Aa, yemedi. Her şey olabilir. Her şey olabilir. Her şey olabilir. Oğlum. Bitti mi? Oo, bitmedi. Bit. Abi çok kötü. Çok kötü. Oo. Vallahi Fatih helal olsun. Double cold sandım biliyor musun? Şöyle durdurayım şunu. Abi ne diyorsunuz şimdi bu olaya? Vallahi helal. Öncelikle Fatih sana helal olsun. Çok güzeldi. Ya daha doğrusu ben her zaman comeback severim abi. Kendim yaparım. Fatih beni iyi biliyor. Yani dört bir, tamam bak, dört birden böyle tık tık dört iki, dört üç, dört dört yapıp beş dört almak gerçekten zor. Helal olsun yani. Güzel aldı. Ha benim burada e, Kabal'ın Zangief'ine bir şey demiyorum. Zaten çok iyi oynuyor. Ama benim e, anlamadığım bazı, mesela bunu yorumlara yazmak isterseniz yazabilirsiniz. Şimdi Ryu Ryu bence bir bir, iki birden sonra Kabal üstünlük kurdu. Yani ne oldu biliyor musunuz? dört iki olmadan önce dört birde bence yüzde altmış beşti. Yani yüzde altmışa yüzde kırk da diyebiliriz aslında. yüzde altmışa yüzde kırk Kabal daha iyi performans gösteriyordu. Abi ne oldu mesela? Fatih dört iki yaptı. O arayı biraz kapattı. Mesela daha sonra ben şimdi Kemal'e sormak istiyorum, tamam mı? Sen mesela niye Zangief'e geçtin? Hani ben mesela sürekli Guile'le oynuyorum biliyorsunuz zaten. Çok nadiren Dhalsim alırım, Zangief'i belki alırım, Ken'i ara sıra alırım ama keyif için alırım bunu. Onun haricinde yani Sagat bile karşıma gelse direkt Guile'le devam ediyorum.
Şimdi sende üç dört tane adam var Kemal'cim, biliyorum, evet. Mesela Kabal'la başlayıp Ryu'yla dönsen anlarım. Derim ki ya Kabal'la şey, özür dilerim. E, Zangief'le başlayıp Ryu'ya dönsen anlarım. Bir şey demiyorum. Ama Ryu'ya Ryu bence, benim düşüncem bu. Ee, belki başka arkadaşlar farklı şeyler görüyordur oyunda. Bence üstünlük sendeydi abi bu oyunda. Yani bu oyunda sendeydi. Diğer oyunları söylemiyorum. Mesela Zangief'e devam etmeyip Ryu'ya devam etseydin ee, ne olurdu mesela? Yenilir miydin? Hani performansın mı düştü aslında? O yüzden mi Zangief'e geçtin? Değişiklik mi olsun dedim, bilmiyorum. Ama Fatih mesela, Fatih için de söylüyorum. Belki o da yorumlara yazar. Mesela Kabal, yani Kemal arkadaşımız Zangief'e geçtiği zaman mutlu mu oldun abi? Yani şöyle mi yaptın? Oh be ulan iyi ki Zangief aldı. Biraz daha rahatım mı dedin? Yoksa ulan ya Zangief'i yenmek de zor. Keşke Ryu devam etseydi mi dedin? Mesela o anki düşüncelerinizi istiyorum. Diğer e, izleyen arkadaşlar da, şu an izleyen, daha önce izleyen arkadaşlar da bu maç için, bakın arkadaşlar bu maç için diyorum çünkü ikisinin çok maçı var. Yani gerçekten e, farklı farklı maçları da var. Ben sadece bu maç için konuşuyorum. Ha, yorumlarınızı bekliyorum ya. Yani Kabal Zangief almalı mıydı? Tamam Zangief aldı. Çok mu hata yaptı? Nedir yani tam olarak? Ben kendi düşüncemi söylüyorum. Bence Ryu ile devam edebilirdi. Ha, Fatih yine comeback yapabilirdi, onu söylemiyorum. O başka bir şey ama bence Ryu ile devam etseydi sanki Ryu ile yenerdi diye düşünüyorum. Ama Fatih'in de e, yenme odaklı oyuncu olduğunu bildiğim için yani yine comeback yapıp yenebilirdi. Evet, yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Ee, bu arada aşağıda World Arcade Zone yazısını görüyorsunuz ya, işte orada diyorum ki lütfen e, kanalımı takip ediyorsanız tüm bildirimleri açın. E, o yüzden yayınladığım tüm içeriklere ulaşabilirsiniz. Yaptığınız bütün beğeniler, paylaşımlar ya da yorumlar arkadaşlar gerçekten bana destek olarak geri dönüyor. Bunu mutlaka yapın ki bana destek olun. Kendinize çok iyi bakın. Ee, bir sonraki replay'de görüşmek üzere. Daha güzel replaylere karşınızda olacağım. Görüşmek üzere.